Ve Süper Lig'de haftanın derbisi Beşiktaş-Fenerbahçe maçı. Dolmabahçe'de Fenerbahçe Beşiktaş'ı iki sıfır geri düştüğü maçta üç iki mağlup etti Sarı Lacivertler ve artık zirvenin net bir takipçisi olarak Trabzonspor'un bir puan önüne geçerek Galatasaray'la, lider Galatasaray'la puan farkını bire indirdi Fenerbahçe. yirmi beş puan on bir maç, yirmi beş puanla beraber artık ikinci sırada Sarı Lacivertler ve Beşiktaş. Onlar için çok daha büyük bir problem var çünkü bugün on bir maç ve on yedi puanla kaldı Beşiktaş. Yarın Gaziantep Futbol Kulübü berabere dahi kalırsa Beşiktaş'ın üzerine çıkıyor ve Beşiktaş haftayı yedinci sırada kapatacak. Yani inanılmaz kötü bir senaryo. Daha Kasım ayındayız. Bakalım. Yani bugünkü olağanüstü genel kurul, kongre vesaire. Hemen her iki takımın ilk on birine geçelim. Beşiktaş'ta Sergen Hoca'dan net bir dört iki üç bir. El Bilal Toureli ve Rafa Silva'lı böyle biraz dört altı sıfır hibrit bir ön taraf. Dörtlü savunma önde Orkun, Ndidi, Cengiz ve Cerny ile beraber Rafa en önde, El Bilal Toure on biri tamamladılar. Diğer tarafta Beşiktaş'ta on bir buyken Fenerbahçe'de de Tedesco bir tek sol bekte Levent yerine e, Levent'i on bire atıp Archie Brown'u kulübeye çekmiş ve dört iki üç bir ile aynı şekilde İsmail Alvarez, Asensio, Kerem Nene ve Yusuf En-Nesyri on biri tamamlıyor ama Tedesco'nun da artık biraz on bir dokunuşlarında ekstraya gitmesi lazım. Maç kazanılsa dahi son yedi maç altı galibiyete geldi Fenerbahçe resmi ki burada yani Nice maçı var, Stuttgart maçı var, Beşiktaş maçı var, Beşiktaş deplasmanı var, Antep deplasmanı var. Skor alınan bir ivmede daha oyununu tam oturtmadığı halde devam ediyor şu anda Tedesco ama eksikler var, oyuna geleceğiz. Şimdi bir kere Sergen Yalçın muhtemelen bugün istifa eder veya kovulur. Yani Sergen Yalçın Beşiktaş'la anlaşır. Tazminatta talep edeceğini falan zannetmiyorum. Ederse de yarı yarıya anlaşır. İki yıllık imzaladıysa bir yıllık tazminatını alır. Falan filan. Yani bir şekilde onlar anlaşırlar ve ayrılırlar. Ama belki de Sergen Yalçın'ın kovulmak için en suçsuz olduğu maç. Çünkü ilk yirmi beş dakika, yani Orkun Kökçü yirmi altıda atıldı Orkun. yirmi beş dakika boyunca Tedesco'ya karşı sahadan silme planı abi. yirmi beş dakika oyuna roket gibi girdi Beşiktaş. İnanılmaz bir ön alan baskısı ve ön alan baskısından da bağımsız topu alıyorlar. Ndidi dışında Orkun teknik kalite topa tek dokunuyor. Rafa alıyor, tık tek dokunuyor. Seri, Cengiz seri, Václav Cerny seri, El-Bilal Toure hem deplase oluyor, sağ sola koşusu var, hem önde bağlantısı var vesaire ki bundan sonra belki yeni hoca geldiği zaman, çünkü bence kesin kovuldu Sergen Yalçın ve kendini istifa etmesi lazım zaten. Olmuyor demek ki, zorlama. El Bilal Toure ile Tammy Abraham'ı çift santraforda bile arkasına Rafa ile böyle üç dört bir iki kullanabilecek bir teknik adam gelebilir. Yani bunlar tabii sonranın konusu ama ilk yirmi beş dakika için Sergen Yalçın'ın Tedesco'yu sahadan sildiğini hem skor hem oyun olarak söylememiz lazım abi. yirmi beşinci dakikada, yani bu arada sahadan silme noktası şu. Şimdi Fenerbahçe topu alıyor.
Ederson'un da mesela belli başlı problemleri var hala, onu da söyleyeceğim. Ederson'la ilgili de bir şey söylemem lazım çünkü. Şimdi böyle eşleşmeleri bir koyalım abi şimdi. Semedo açıldı. Cerny burada. Net bir dört dört iki baskı var. Nesyri Paulista ile eşleşmiş olsun. Emirhan da biraz daha öne yakın oynasın. Şimdi Ederson baskı altındayken, bunu bir kere daha söyledim. Stuttgart maçında da söyledim. Ben birkaç maçta daha yaptı bunu Ederson. Kendini hala Manchester City'de zannediyor abi. Baskı altında sırtı dönük oyuncuya top atarken o sırtı dönük oyuncunun Bernardo Silva falan olduğunu ve alıp tık diye buradan rıt diye döneceğini falan zannediyor. Veya Rodri'ye top attığını, böyle iki stoperin arasına doğru gelen böyle Rodri'ye top attığını, Rodri buradan alacak, topu bir dürtecek, buradan bir sıkacak tam buraya falan. Tam şurada Nene'nin koşu yolunu alacak. Abi Manchester City'de oynamıyorsun. İsmail'e, Edson Alvarez'e, Oosterwolde'ye, Levent veya Archie Brown hiç fark etmez. Hatta Semedo bile, ki Semedo gene en dengeli toplu oynayan oyuncu. Hatta Nene veya Kerem'e bile yerden sırtı dönük, Asensio hariç, Asensio hariç yerden sırtı dönük merkeze veya şu iç taraflara topu sokmaması lazım Ederson'un. İkinci golü tamamen böyleydi ve e, şeyin Emirhan Topçu'nun attığı gol. Emirhan burada kazanıyor topu. Bak burada top kazanıyor Emirhan. Tam bir Okan Buruk baskısı, Okan Buruk presi aslında. Sergen Hoca dizmiş takımı. Ön taraf mobil vesaire hareketli. Hani altısı birden. Ndidi de öne baskıya doğru çıktı devamlı. Asensio geldiyse o da onun ensesinde geldi. Edson geldiyse Rafa hep kontrolde kaldı vesaire. Ve baskı, pres, hareket, mobilite, iç saha, bir erken gol, bir gol daha ve bütün baskıyı aldılar abi. Fenerbahçe'nin burada şöyle bir defosu çıktı ortaya. Baskı altında, pres altında. İşte tam bundan bahsediyordum. Yani Tedesco'yu görmemiz gereken maç diyordum aslında bu. Şu yüzden. Rakip topu bıraktığında ve baskıya rakip yerleştiğinde, rakip karşıladığında Fenerbahçe ne yapacaktı abi? Fenerbahçe inanılmaz abondan oldu ilk yirmi beş dakikada. Adım gibi eminim. Tedesco'ya güvendiğim için bunu söylüyorum. İlk yirmi beş dakikayı ve ikinci yarıda elli beş ile şeyin golü kaçtı oldu? Jhon Duran'ın golü. seksen üç. elli beş seksen diyelim. elli beş seksen arasını ve ilk yirmi beş dakikayı deliler gibi analiz edecektir Tedesco. Bak buna eminim. Çözmeye çalışacaktır. Çözemeyebilir. Eldeki personel buna yetmeyebilir. Yanlış bir taktik daha belirleyebilir. Tedesco yanlış çözebilir. Daha berbat yapabilir her şeyi. Buna bahsetmiyorum ama çözmek için uğraşacaktır abi. Çünkü ilk yirmi beş dakika ve ikinci yarıdaki elli beş, yani savunmanın iki şekli de şu an Fenerbahçe'nin toplu oyunu için konuşuyorum. İlk yirmi beş dakika mükemmel baskılı, basan, topu bırakan ve seninle denk sayılabilecek. Yani Fenerbahçe'nin Avrupa'da oynayabileceği sert bir maç, tek, ters bir deplasman, Süper Lig'de oynanabilecek işte daha ikinci yarıda maçlar var. Galatasaray derbisi geliyor.
Avrupa üstü vesaire bazen gene bu on birle çıktığın maçlarda sana topu tamamen bırak. Bak Karagümrük de bunu yaptı. Topu bıraktı, bekledi. Onlar Beşiktaş kadar önde basıp tekte tak tak Rafa, El-Bilal Toure işte Cerny tak kafasına atıyor El-Bilal Toure'nin falan. O kadar yetenekli bir takım değildi. Ama birinci savunma planında topu sana bırakıp önde seni karşılayan takıma karşı Ederson'un da pasıyla oyuna başladığında, çünkü yüksek vurduğunda da hiçbir şey olmuyor. En-Nesyri kimseyle eşleşemiyor. Bugün yani gole kadar Paulista mükemmel oynadı bence. Gol de dahil çok iyi oynadı. Çünkü golde hatayı yapan Emirhan. Abi kısa pasla ön alan presinden çıkamıyorsun. elli beş seksen arasındaki problemde rakibin gelip şuraya derine kapandığında savunmanı farklı bir şekilde önde değil geride kapandığında da gene sete yerleşip sette gene açamıyorsun. Mesela Nene'yi çıkardın. Abi dar alanda pırpırlık yapacak adam Nene. Nene'yi niye çıkartıyorsun mesela? Nene Talisca yapmak oyunu statikleştirir. Asensio da oyunda çünkü. Nesyri de oyunda. Dar alan savunma arasında iyice kayboldu gitti. Nesyri yok oldu zaten. Şimdi burada böyle bir şey yaptığın zaman iki türlü denk takımlar hedef maç seviyesinde iki türlü savunmaya da bence kötü reaksiyon verdi Fenerbahçe. Peki Fenerbahçe neye iyi reaksiyon verdi? Beşiktaş atıldıktan, yani Orkun atıldıktan sonraki ilk, yani devre arasına kadar işte yirmi beş kırk beş arasını mükemmel oynadılar abi. Sıfır panik. Beyler iki sıfır oldu ama sakin. Topu alalım, oynayalım, yerleşelim. Beşiktaş abondane oldu diye acele etmeyelim. Topla oyunu kontrol edelim. Atarız, atarız, oynayın, oynayın. Tık bir korner gol. Tık bir tane daha gol Asensio, tamam. Bir tek o yirmi beş kırk beş arasında panik yapmadan oyuncu kalitesiyle beraber oynadılar abi. Orayı da Tedesco'ya olumlu olarak oyunu sakinlediği, iki sıfır oldu, o on kişi kaldılar saldırın lan falan gibi bir o da bir ekstra heyecanı aceleye düşmediği için orada hocayı övebiliriz. Ama ilk yirmi beş dakika ve elli beş seksen arası ağır problem abi. Oyunda, toplu oyunda Fener yani devamlı şu olmayacak. Sen topu atacaksın rakibe, basacağım alacağım, önde basacağım kazanacağım. Önde hayır abi. Bazen bak rakip, bak dün Trabzon'un Galatasaray'a yaptığı. Galatasaray bastı, Trabzon çıktı. Ga- Trabzon bastı, Galatasaray yüksek vurdu. Yani Fenerbahçe ve Galatasaray bu ligde yarışır tabii ki, işte artık ikisi yarışacak. Belki ben yüzde yüz Trabzon'un buraya ortak olacağını düşünüyorum. Hele devre arasında iki üç tane, üç tane falan kilit hamleyi de yapabilirlerse yüzde yüz kalacaklar yarışta. En azından ikincilik için, yani yukarıdan aşağı düşen olursa onu silkeleyeyim bir Şampiyonlar Ligi sıralaması alayım diye, ama hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin, tabii Galatasaray bunu oyuncu kalitesi ve üç yıl şampiyonlukla gelen artık o rahatlıkla daha rahat çözüyor. Saha içinde de bireysel sorumlulukla da çözüyor Galatasaray da. Fenerbahçe'nin orta saha problemi, bak Fred oyuna girmedi bugün. beş değişiklik var, Fred girmedi. Mesela yanlış. O zaman çıkın söyleyin abi, satacağız diyeyim mesela. Mesela Fred'in girmesi lazım oyuna artık burada. İsmail Edson gerek yok abi. Nene'yi çıkartıp Talisca'yı atıyorsun. Öyle bir risk alıyorsun önde. Edson Alvarez'le İsmail'i bozmuyorsun. Bu Fenerbahçe tarafı için. Gelelim Beşiktaş'a.
Çok iyi bir ön alan baskısı. Ve ön alanda Tammy Abraham'ın yaptığı o beceriksizlikler yok. Ama Abraham'ın pivotluğuna kesinlikle laf etmiyorum. Bak Süper Lig standartlarında bir doksan dört boy, size, teması var. Yani abi koçbaşı işte yani Süper Lig'in talep ettiği santrafor boyu ve proporsiyonu var aslında Tammy Abraham'da enine boyuna. Ama mobilite, hız, çabukluk ve hareketlilik, bunu yetenekle birleştirebilmek El-Bilal Toure mükemmel bir joker Beşiktaş için. Ha, Beşiktaş'ta nasıl arızalar var? Beşiktaş'ta bambaşka arızalar var abi. Bugün oyun anlamında değil. Sergen Yalçın'ın ben bugün diyorum ya, neden hani, e, kovulacaksa bile bugün en suçsuz maç. Ama bugün geçmişin birikmişliği var hocam. Sen görevde bir teknik direktör varken, Ole Gunnar Solskjaer görevdeyken sen yönetimle görüştün abi. Ve bugün yapmak istediğin şey, skoru aldığın şey, bütün sezon dalga geçtiğin, aşağıladığın Ole Gunnar Solskjaer'in dört altı sıfır planıydı. Onu yaptım bugün. Solskjaer de bunu yapıyordu geçen sene hedef maçlarda sezon devam ederken. Bütün sene şeyde, televizyonda Allah ne verdiyse salladığın adamın planıyla bir derbiye çıkıyorsun ve yirmi beş dakika o Norveçli adamın planı mahvediyor rakibi. Senin de daha öğrenecek çok şeyin varken bugün senin kovulman için bence en suçsuz maç. Bak tekrar söylüyorum ama kovulacaksın. Çünkü geçmişliğin bir birikmişliği var, ahı var. Bugün Beşiktaş Kongresi'nde ibra edilmeme durumuna rağmen yani korkunç bir ibra oylaması var. Bunların hepsi bir yerden çıkar abi. Çıkar çıkar, siz merak etmeyin. Bunlar çıkar bir yerden, oradan döner, oradan Emirhan Jhon Duran gelene kadar topu vuramaz. Vurur, Jhon Duran'a çarpar. To- topu göremez Emirhan. Topu aradı. Döndü, Jhon Duran tık diye koydu ayağının köşesiyle. Bir pozisyon önce de Rafa Silva golü atamadı burada. Hala yatırmaya çalışıyor Oosterwolde'yi falan. Bunlar böyle olur. Böyle bir yerden çıkar abi. Tam bir yerden çıkar. Ona salla, buna salla. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası'nda Montella'ya salla. Onu beğenme, bunu beğenme, Rafa'yı beğenme. Bak bugün o Rafa o golü atamadı. Bunların hepsi bir yerden çıkar. Siz inanın ya da inanmayın. Bir yerden çıkar. Siz fark etmiyorsunuz. Ya da fark ediyorsunuz ama işinize gelmiyor. Birilerinin ahı bir yerden çıkar abi. Geldiğinden beri beğenmiyor haberleri sızdırttığın Serdar Ali Çelikler başta olmak üzere Orkun Kökçü bugün senin görevine son verdi. Orkun tık diye atıldı yirmi beşinci dakikada. İnanılmaz bir para cezası keserim. Ama belki de Beşiktaş'ta bir devrimi başlattı Orkun. Belki Beşiktaş Jimnastik Kulübü'nün futbol A Ş takımını kurtardı. Önümüzdeki beş on senesini kurtardı. Bugün Serdar Adalı'yı götürerek, Sergen Yalçın'ı belki götürerek, Sergen Yalçın'ı bence kesin götürdü de Serdar Adalı'yı falan da götürerek. Tammy Abraham'ı yedek oturttun. Rafa ile değiştirmen gereken iki ikide Rafa ile değiştir. Çünkü Rafa kötü. Düştü artık Rafa. Çok yoruldu, koşmuyor. Ve Fenerbahçe'nin Alvarez, Skriniar ve Oosterwolde üçlüsü on kişiyken çok rahat gelmeye başladılar abi. Beşiktaş şuna döndü. O zaten iki sıfır oldu. Mükemmel bir orta yaptı Cerny. Yani arkasına düşen bir top. El-Bilal Toure verdi hareketten mükemmel bir top kesi. Zaten ince ayak, ince bilek Fatih Tekke'nin çok istediği haberler de vardı. Mesela Trabzon'un kenar ihtiyacına ilaç olurmuş hakikaten. En azından rotasyonda Visca'yı falan kullanıyorsun. Cerny'nin buradan mükemmel bir ortası. Öbür topta Emirhan'ın burada kazandığı topu baskı, o pres. İşte bunlar iki sıfırı bulduktan sonra tık kırmızı kart. Orkun bir kırmızı kartta Sergen Yalçın orada Oosterwolde'ye sarı kartı vermedi diye yaptı onu da. Haklıdır, haksızdır, olabilir abi. Ondan sonra otuz ikinci dakikada İsmail'in attığı gol ve Cengiz Salih'in attığı golle maç bir anda şu şekle geldi abi. Bir anda şu şekle geldi maç. Buradan sonra Fenerbahçe aldı ve oynamaya başladı. Önce İsmail'in attığı gol. Güzel bir korner kullandılar. Çünkü bomboş vurdu İsmail. Onunla da biraz alakası var. Ee, sonra maçın o dediğim işte yirmi beş kırk beş arasında, şu çekelim şu adamları buraya doğru. yirmi beş kırk beş arasında Fenerbahçe'nin özellikle sakin kalarak tempoyu pasla sakince iki sıfır geriye düştü beyler hurra saldırmayalımlar yapmayarak ayarladığı ve oyunu kontrol ettiğini gördük abi. Bir duran top golü, bir de akan oyun golü. Yani geriden birinci bölgeden ikinci bölgeye bir yüksek top, uzun metrajlı bir pas. Nene gidiyor, çeviriyor. Asensio gene Ndidi. Bak İlkay'dan Torreira'ya topu kaptıran Ndidi. İkinci golde Asensio'yu bozamayan Ndidi. E abi. E yani. Abi şimdi olmaz. Bundan sonra iki iki oluyor maç ve ilk yarı bitiyor abi. İkinci ilk. Şimdi buraya kadar her şey Tedesco'nun istediği gibi. Bence yanlış bir hamle. Nene çıkıyor, Talisca giriyor. Şimdi Nene Talisca'yı niye yaptın hocam? Niye yaptın abi Nene Talisca'yı? Takım akıyor zaten ki. Takım zaten akıyor abi. Takım almış, sindirmiş, yirmi dakika tak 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 eksik Beşiktaş'a karşı ağır ağır oynaya oynaya gelmiş. İlla birisi çıkacaksa Kerem Aktürkoğlu'nun kırk beşte çıkması lazımdı. Benfica kulübünün Kerem Aktürkoğlu ve Orkun Kökçü'yü elli beş milyon euroya satarak Richard Rios ve Enzo Barrenechea'yı toplam otuz milyon euro civarında, otuz otuz beş milyon euro civarında mal edip kadrosuna katması Netflix'te böyle kısa bir film olarak hani futbolda mali idare şeklinde bir kısa bir belgesel yapılabilir bak. Böyle bir çakma işi ben abi oha yani. Yani Montella'nın, ben bunu daha önce de söyledim, Montella inanılmaz rahatsızdır Kerem'le Orkun'un hem Türkiye'ye gelmesinden hem de bu performanslarından. Şimdi ben Montella olsam milli takımı alırım ama asla A planımda artık ikisinde yeri olmaz. Dünya Kupası'na gidene kadar Dünya Kupası'na gitsem dahi. Kerem'in ligde daha golü yok benim bildiğim ya. Abi sen nasıl ligde golün yok ya? Jhon Duran'ın golü var ya. Ya Jhon Duran bugün girdi gol attı abi. İsmail gol attı ya. Kariyerin ilk golü galiba İsmail'in Fenerbahçe'de ligde.
Yani bu inanılmaz. Kerem maçın en kötüsü mesela. Nene Tedesco eleştiririm. Kerem'in çıkması da değil. Oynayan iki ikiye getirmiş, ivmelenmiş takım şablonunu niye bozuyorsun abi? Bu değişikliği eleştiririm mesela. Çünkü neden? Talisca girdi. on dakika bir hahu var. Bir harala gürele ortada kaldı top. Sonra Beşiktaş yerleşti mecburen. Ve Fenerbahçe oynamaya başladı. Şimdi Fenerbahçe oynamaya başladı. Nesyri burada. Asensio burada. İsmail geliyor. Alvarez geliyor. Hat kırmaz. Hat kıran pas atmaz. Kilit pas atmaz. Önü tıkalı şut atamaz. Aynı şekilde bu da. iki tane altı numaraya ne gerek var? Bir. Oyun statikleşti. Nene'yi çıkarttın. Talisca girdi. Oyun gene statikleşti. Beşiktaş zaten geri yaslandı. Alanı mecburen daralttı. Oyun gene statikleşti. Beşiktaş tarafında da Sergen Yalçın'ın Tammy Abraham oyunu almaması. Cerny Raşit hamlesi yaptı o da hemen. Zaten geç kaldılar. Bunu daha önce yapması lazımdı. Ee, Nesyri, Jhon Duran. Peş peşe hamleler geldi. Kerem Oğuz çok geç kaldı. Kerem Aktürkoğlu'nun şurada yetmiş bir dakika oyunda kalması inanılmaz abi. Berbat. Bak Kerem'in eşi Orkun Kökçü'nün de ailesi kariyerlerini bitirme noktasına getirdiler bence. Bugün Kerem Aktürkoğlu ile Orkun Kökçü Benfica'da kalsaydı Portekiz Ligi'nde şampiyonluk mücadelesi veriyorlardı. Hala beş büyük lig havuzunun transfer hedefindeydiler. beş büyük lig havuzunun transfer hedefindeydiler. O havuzdaydılar. Yani o transfer hedefi havuzundaydılar. beş büyük ligin yukarı yarışan takımların hem de hala. Çünkü o düzende, o yapıda, o şablonda sadece oyuna fokuslandığın zaman bugün maçtan önce Orkun. Orkun çok konsantre oluyor. Az konsantre olsun bir dahakine o zaman. Bir dahakine az konsantre olsun yani. Asensio Szymański hamlesi. Asensio Szymański mesela abi. Levent Mercan, Archie Brown. Bu doğru hamle. Bak Levent Mercan, Archie Brown'a varım. Asensio şey Szymański yani Asensio çıkıyor. Szymański Fenerbahçe'nin kapalı kutu savunmaya karşı tek bir pasla, tek bir aksiyonla, tek bir alverle ki bugün hakikaten iyiydi. Asensio bak ilk yirmi beş dakika Beşiktaş ezdi dedim. Ayakta kalan tek oyuncu Asensio'ydu. yirmi beş dakika bile. Ona rağmen Asensio'yu çıkarıp Szymański'yi atıyorsun. Bence yorulmamıştır. Zaten tempolu olmadı ki abi maç. Bir tarafta oynandı hep. Bir sahada oynandı yirmiden yirmi beşinci dakikadan sonra. Oradan alıp Archie Brown hamlesi bence doğru ama Asensio'yu çıkartıp İsmail Alvarez'i hala bozmamak abi çok yanlış değişiklikler. Bak bugün hakikaten Tedesco'nun da balı var bak, onu da kabul edelim. Ama iyi hocalık için, büyük hocalık için, bir hedefe koşmak için biraz da kısmet lazım. Trabzon maçı çok iyi, yirmi dakika çok iyi bir Trabzon. Gol attı, iptal oldu. on kişi kaldı yirminci dakikada. yirmi beş dakika inanılmaz bir Beşiktaş.
iki sıfır öne geçti. yirmi beşinci dakikada on kişi kaldı. Fenerbahçe iki büyük maçı da güzel bir tesadüf bu. Ya tesadüf değil, kısmet. E, bu ikisi de kırmızı kart bu arada. İkisi de biri Okay, öbürü de şey Orkun. İkisi de yüksek konsantrasyon abi. Bu ülkenin duygularını kontrol edemeyen sporcular yetiştirmesini, her maçı vatan millet Sakarya veya bağlı olduğu kurumun bağımsızlık mücadelesi gibi oynayan futbolcularıyla bu böyle işte. Bu, bu böyle oluyor. Biri Okay, biri Orkun'a. Yüksek konsantrasyon. Okay neredeyse Kerem'in bir bileğini kırıyordu. Orkun da burada neredeyse Alvarez'in bileğini, yani biraz daha bassa kırıyormuş. Biraz daha güç verse kırıyormuş yani. Neden? Kafa kırmış kafayı, motivasyon. Motive olduk abi biz, hadi abi falan filan. Ya bu Luka Modric'lerde, Iniesta'lar falan salak herhalde. Hiç motive olmuyordu bunlar mesela. Hiç olmuyor bunlar motive. Aynı mevkide oynuyor abi seninle. Devamlı ikili mücadeleye giriyor. kırk yaşındaki Modric daha bir kere rakibe basıp atıldığını görmedim ya. Yüksek konsantrasyondan adam atılır mı abi? yirmi beş yaşındasın sen ya Orkun. Ayağını kaldırarak kaymaman gerektiğini sana kim öğretecek abi artık? Kim öğretecek? Kulübedeki adam iki gün sonra bir at storiesi daha atacak Ganyan şeyi. O da kulübede değil. Bugün tribüne gitti. Zaten istifade eder ya da kovarlar. Tazminatın yarısını anlaşırlar gider. Nedir abi yani ya? Ya dalga mı geçiyorsunuz? Bugün derbi kazanacaksın sen. seksen üçte Jhon Duran'ın attığı gol. Neyi bekliyorsun Emirhan? Neyi bekliyorsun abi? Yani Beşiktaş'ın ben hep söylüyorum bak, yerli oyuncu kalitesi. Yani bak bugün gene var ya, Ersin ve Gökhan Sazdağ inanılmaz underrated performans gösterdiler. Ersin'le Gökhan Sazdağ. Gökhan Sazdağ'ın karşısına Kerem geldi geçirmedi. O taraftan iki beki de, yani ne Levent'i ne Archie Brown'u hiç getirtmedi birebir eşleşmelerde. Kerem Aktürkoğlu'nu sağdan sildi. Oğuz'u sağdan sildi. Gökhan Sazdağ. Dört tane adam eşleşti kendi kulvarında, dördünde yok etti abi. Ersin de gayet iyiydi. Ama Orkun, Emirhan, Rafa Silva'nın burada atamadığı gol. Bütün bunların gelişi bir karma olarak Sergen Yalçın'dan tut Serdar Adalı'ya kadar Beşiktaş'ta komple bir devrilme, komple bir yıkılma lazım zaten. Ndidi Abraham hamlesi geldi. Bu zaten artık maçın bittiği hamle yani. Çok da bir şey ifade etmiyordu bu hamle. Ve maç üç iki bitmiş oldu. İsmail Yüksek gelecek maç cezalı ve Emirhan Topçu gelecek maç cezalı. Bunlar sarı kart cezalıları. Kart temizlediler gibi oldu biraz ikisi de. Ya gerçi kart da temizlemediler muhtemelen. İtirazdan gördüler ikisi de. Ee, ikisi cezalı olarak bitirdi maç. üç iki sona erdi. Beşiktaş'ta büyük bir devrimin eşiğindeyiz. Onu çok açık ve net söyleyeyim. Ya bugünkü kongrede yaşanan rezilliği falan da gördükten sonra hala kulübünün satılıp profesyonelce yönetilmesini istemeyen, bir Göztepe modeliyle yönetilmesini istemeyen bir Beşiktaşlı inanamıyorum olmasın. Olmaması lazım. Yani bu işten nemalanmıyorsanız, bu dernekçilikten para falan kazanmıyorsanız hakikaten çok büyük saçmalık bunu istememek. Beşiktaş'ın daha profesyonelce bir şirket gibi yönetilmesini istememek. Bu bir. İkincisi, yüzde yüz Sergen Yalçın gitti. Serdar Adalı'nın akıbeti ne olur bilmiyorum. Orkun'a çok büyük bir para cezası kesmek lazım ama belki de Beşiktaş'ın geleceğini kurtardı bugün. Bu gördüğü kırmızı kart da çünkü yani yok. Yani bugün Beşiktaş derbiyi bak Beşiktaş belki dört atarak kazanırdı. O ayrı. Ama uzun vade karanlık abi. Uzun vade Sergen Yalçın, Serdar Adalı'yla bugünkü divan kuruluyla karanlık. Belki de hayırlısı budur Beşiktaş için. Ama Fenerbahçe tarafı son yedi maç altı galibiyet, dediğim gibi bak bunun içinde Antep, Beşiktaş deplasman, Nice, Stuttgart var. Ve Tedesco'nun oyununda özellikle toplu oyunda hala defolar olsa bile Siko bak Fatih Tekke'nin getirdiği şeye oyunu aynı şekilde getiriyor. Tedesco ile ilerleyiş aynı. Fatih Tekke'nin zaten puan olarak da aralarında bir, bir puan var. Sadece bir, bir puan var aralarında. Gelişleri bile aynı. Oyunlarında hala problem var. Bazı mevkisel eksiklikleri var. Tabii Fenerbahçe kadrosu çok daha geniş Trabzon'dan da. Oyun olarak toplu oyunda hem baskıda hem derinde Beşiktaş karşılarken problem yaşadı Fenerbahçe. Mutlaka bir sekiz numara lazım. Hele Fred'i falan düşünmüyorsa belki iki tane sekiz lazım. Yani bir as bir de Türk hani yedek kulübeden girebilecek bir sekiz lazım. Toplu oyunu başka türlü oturtamazsın. Bir Ederson'un inanılmaz sokuyor topu oyuna bak. Vallahi herkesin ağzına atıyor sahadaki. Ama burası Manchester City değil abi. Sen topu Bernardo Silva'ya değil İsmail'e atıyorsun. Rodri'ye değil. Ne bileyim Nene'ye atıyorsun topu. Yani sırtı dönük aldığında kaptırabilir bunlar. Biraz daha Ederson'u da basit ya da Ederson'un bu özelliğini en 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 verimli şekilde kullanmaya çabalamak lazım. Ve toplu oyun. Topa sahip olma oyununu çözmesi lazım. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı birçok takım, yani ligin yüzde doksanı topu bırakarak oynayacak diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.